Castrol Power One yağlarını tercih eden Honda fabrika takımının motosikletinin yanındayız. MotoGP Silverstone pistindeyiz arkadaşlar. Ve birazdan burada günün en hızlısı belli olacak. Ardından da sprint yarışı bizi bekliyor. MotoEtkinlik olarak MotoGP Paddock'una geldik. Herkesin tabii ki sorusu şu: Ahmet abi, Toprak MotoGP'ye geliyor mu gelmiyor mu? Ben geleceğine inanıyorum sevgili arkadaşlar. Detayları zaten MotoEtkinlik canlı yayınlarında sizlerle paylaşıyoruz. Ama burada bazı dedikodular var. O dedikodularının tamamını toplayıp sizlerle paylaşacağım. Castrol Türkiye'nin davetlisi olarak hemen arkamda gördüğünüz Honda fabrika takımının garajındayız ve motosikletler önümüzde. Bu motosikletlerin özellikleri 260 artı üstünde daha da fazla, artık X diyelim ona, beygir güce sahip olmaları ve Castrol Power One yağlarını tercih etmeleri.